Evet arkadaşlar, Tombul Hoca ile Türkçe dersine tekrar hoş geldiniz. Bugün ikinci dersimizi yapacağız sevgili gençler. Evet, ilk dersimizde biliyorsunuz isimler konusunu görmüştük. Şimdi neyi göreceğiz? İkinci başlığımız olan sıfatlar konusunu işleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Peki, biliyorsunuz demiştim, sıfat, zamir ve zarf en çok sorulan sözcük türleriydi değerli arkadaşlar. O zaman ona göre dikkat edelim ve başlıyoruz. Peki sıfat. Evet, sıfatın diğer ismi neydi? Ön ad. Çünkü bir kelimenin sıfat olması için kesinlikle adın önüne gelmesi şart. Hem de şap şart. Eğer adın önüne gelmemişse bir kelime, ismin önüne gelmemişse sıfat olmaz. Hemen bakıyoruz. Tanımı neymiş? İsimlerin önüne gelerek onları niteleyen ya da belirten sözcüklere sıfat diyoruz. Demek ki iki ana başlıkta inceliyoruz. Niteleme sıfatları ve belirtme sıfatları. Peki ismin önüne gelerek sıfat tamlaması oluştururlar. Değerli arkadaşlar, tamlamalarda göreceğiz. Fakat her sıfat arkasından gelen isimle ne oluşturur? Sıfat tamlaması oluşturur. Ne yani hocam, niteleme sıfatı gelince mi? Evet. Sayı sıfatlarında da mı? Evet. İşaret sıfatlarında da mı? Evet. Hangi sıfat olursa olsun her sıfat kendisinden sonra gelen isimle sıfat tamlaması oluşturur. Devam ediyoruz. Sıfatlar çekim eki almazlar. Alırlarsa çok büyük yanlış yaparlar. Arkadaşlar alırlarsa, sıfatlar çekim eki alırlarsa ya isme dönüşürler ya da zamire dönüşürler. Dolayısıyla bir kelime arkadaşlar sıfat aldıysa, bir sıfat çekim eki aldıysa artık ne değildir? Sıfat değildir. Peki çok az istisnası var ama milyonda bir istisnası. Birazdan onu örnek vereceğim. Yapım eki, sıfatlar yapım eki alabilir, almayabilir. Çok mühim bir ayrıntı değil değerli arkadaşlar. Yapım eki alabilir. Yapım eki almış olan sıfata biz türemiş sıfat diyoruz. İleride göreceğiz. Şu anda yeri burası değil. Yapı bakımından sıfatları inceleyeceğiz. Birden fazla kelimeden oluşabilir. İki kelimelik bir sıfat karşımıza çıkabilir değerli gençler. Onlara da birleşik sıfat diyoruz. Yine onu sözcüğün yapısında göreceğiz değerli arkadaşlar.
Peki hemen türlerine bakalım. İki ana başlıkta inceliyoruz demiştik. Neydi onlar? Niteleme sıfatları ve belirtme sıfatları. Hemen bakalım birinci başlığımıza. Niteleme sıfatları. Niteleme sıfatları desek bile sevgili gençler isme sorulan nasıl sorusunun cevabıdır arkadaşlar. Niteleme sıfatı. Evet, ismin niteliği, şekli, büyüklüğü, küçüklüğü, rengi hakkında bilgi veren sıfatlardır. Hemen bakıyorum. Eski kitapların sararmış yaprakları arasında hüzünlendiren öyküler vardı. Nasıl kitaplar? Eski kitaplar. Eski sözcüğü o zaman burada nedir sevgili gençler? Niteleme sıfatıdır. Peki nasıl yapraklar? Sararmış yapraklar. Yaprak cins isminin önüne gelen sararmış kelimesi nedir? Niteleme sıfatıdır. Nasıl öyküler, nasıl hikayeler, nasıl şarkılar? Hüzünlendiren öyküler, şarkılar, türküler niteleme sıfatıdır. Dolayısıyla birinci örneğimizde 3 tane niteleme sıfatı var. Peki yükünden dalları eğilmiş ağaç bugün sulandı. Nasıl ağaç? Yükünden dalları eğilmiş ağaç. Bakın bu üç kelime birlikte ağaç kelimesinin neyidir? Sıfatıdır. Yani yukarıdaki örneklerde olduğu gibi tek bir kelime olması şart değildir arkadaşlar. Böyle 2-3 kelimeli uzun sıfatlar olabilir ki örneklerde bunlara bol bol örnekler vereceğim. Sinirli adam büyük büyük evleri görünce iyice sinirlendi. Nasıl adam? Sinirli adam. Bakın sinirden sinirli yapım eki almış. İleride göreceğiz. Aynı zamanda türemiş bir sıfattır yapı bakımından. Büyük büyük evleri, nasıl evleri? Büyük büyük evleri görünce. Bakın aşağıdakilerin hangisinde ikileme sıfat görevindedir, ikileme isim veya zarf görevindedir gibi sorular da karşımıza çıkabiliyor. Onun için böyle bir örnekte yazdım. Peki birkaç tane küçük örneğimiz var. Nasıl koltuk? Kırmızı koltuk. Eskiden kırmızı koltuk programı vardı. Süleyman Demirel'i bile orada görmüştüm. Minale şeklinde konuşması vardı meşhur. Nasıl çocuk? Küçük çocuk. Nasıl örtü? Yeşil örtü. Bakın 3 tane niteleme sıfatımız var yine burada. Nasıl adam? Karamsar adam. Nasıl manzara? Büyüleyici manzara. Ve nasıl olaylar? Şaşırtan olaylar, şaşırtıcı olaylar. Bakın burada arkadaşlar hepsi nasıl sorusuna cevap verdi. Yalnız dikkat edin. Şunu hatırlatıyorum. Evin salonu genişti.
Mesela burada diyorlar ki hocam genişti kelimesi geniş salon demek istiyor. Sıfat olmaz mı? Olmaz. Arkadaşlar demek istiyor ama evin salonu geniş demek istiyor ama dememiş yani. Geniş salon demek istemiş ama dememiş burada. Yani şurada evin salonu geniş salondu diye yazsaydı bu sıfat olurdu. Dolayısıyla şu anda isimdir, sıfat değil. Peki ileride konuşuruz yine tekrar sevgili gençler. Peki devam ediyoruz. Niteleme sıfatları bitti. İsme sorulan nasıl sorusunun cevabı demiştik. Belirtme sıfatları arkadaşlar niteleme sıfatı dışındaki tüm sıfatlarımız belirtme sıfatlarıdır. Sayı sıfatları, işaret sıfatları, belgisiz sıfatlar ve soru sıfatları. Peki sayı sıfatları asıl sayı, sıra sayı, üleştirme sayı, kesir sayı ve topluluk sayı diye de ayrılmış. Arkadaşlar şimdi onlara bir şöyle bakalım. Evet, asıl sayı sıfatı demek ki sayı kelimesi ismin önüne gelecek. Asıl sayı sıfatı isme sorulan kaç sorusunun cevabıdır ve bir kesinlik bildirir. Hatta hemen şöyle sıcağı sıcağına bakalım. Gökten 3 elma düştü. Kaç elma? 3 elma. Bakın kaç sorusuna hiçbir kaç kelimesinde hiçbir ek yok. Cevapta da hiçbir ek yok ve bir kesinlik bildiriyor. Sıra sayı sıfatı isme sorulan kaçıncı sorusunun cevabıdır. Arkadaşlar bir sıralama bildirir. Bakın ıncı inci ekini aldı. Hemen örneğe bakıyorum. Örneğe bakıyorum. Sınıfın ikinci sınıfın, özür dilerim. İkinci sınıfın birinci öğrencisi Banu idi. Bakın yukarıda ıncı inci eki var. Burada da ıncı inci eki var. Evet, gördüğünüz üzere sevgili gençler. Evet, var mı problem? Yok hocam. Teşekkür ederim. Üleştirme sayı sıfatı isme sorulan kaç ar sorusunun cevabıdır. Bakın ar er eki bir üleştirme bir paylaşım bildirir. Bu ar cevapta da olacak. Evet, yedişer gün ara ile kaçar gün? Yedişer gün. Buradaki ş kaynaştırma harfi, onu da içeriye aldık. Normalde ekin aslı ar er'dir. Ş kaynaştırma harfidir. Evet, yedişer gün. Kaçar deneme, ikişer deneme. Yine buradaki er ar'dır. Ş kaynaştırma harfinin yardımıyla arkadaşlar burada sıfatımızı oluşturmuş. Devam ediyorum. Kesin sayı sıfatı, kesin sayı sıfatı genellikle kaçta kaç sorusunun cevabıdır. Bir parça bütün ilişkisi gösterir. Evet, hemen bakıyoruz değerli arkadaşlar, bir parça bütün ilişkisi gösterir.
Bu şirkette 3'te 2 hissem var. Kaçta kaç hisse? 3'te 2 hisse. Bakın kaçta kaç sorusunun cevabı arkadaşlar. Dolayısıyla kesir sayı sıfatıdır. Peki yalnız şurada arkadaşlar şöyle örnekler de çıkabilir arkadaşlar. Tam gün çalışıyor. Tam gün çalışıyor. Çeyrek altın kazanıyor. Bakın çeyrek, yarım, tam gibi ifadelerde arkadaşlar kaçta kaç sorusuna cevap vermese bile parça bütün ilişkisi gösterdiği için kesir sayı sıfatıdır arkadaşlar. Kesir sayı sıfatıdır. Hemen en alttaki örneğe bakıyorum. Kahvaltıda yarım ekmek yedim. Kaçta kaç ekmek diye soramıyorum ama parça bütün ilişkisi gösterdiği için yarım ekmek nedir yine? Kesir sayı sıfatıdır. Peki hemen sıcağı sıcağına o örneklere değindik. Şurada bir örneğimizi atlamıştım, ona geliyorum. Bu hafta ilk gün ve son gün. Arkadaşlar ilk gün, birinci gün demek istediği için buradaki ilk sıra sayı sıfatıdır. Son gün, yedinci gün demek istediği için sıra sayı sıfatıdır değerli arkadaşlar. Demek ki illaki birinci, ikinci, üçüncü, beşinci gibi kelimeler olması şart değil. Peki her katta 4 daire. Kaç daire? 4 daire. Asıl sayı sıfatı. Dördüncü katta bir daire. Kaçıncı kat? Dördüncü kat. Evet, sıra sayı sıfatı. Bir daire, bir tane demek istediği için de asıl sayı sıfatıdır. Evet, geçen ay tek gün gidemedim. Tek gün derken bir gün demek istediği için 1, 2, 3 gibi sayı olmasa bile buradaki tek kelimesi bir anlamına geldiği için arkadaşlar nedir? Asıl sayı sıfatıdır değerli gençler. Peki bitti mi? Bitmedi. Hemen burada şunu hatırlatıyorum değerli arkadaşlar. Hemen burada şunu hatırlatıyorum. Topluluk sayı sıfatını dikkat ederseniz ayrıca yazdım. ÖSYM'nin şu ana kadar hiç sorduğunu hatırlamıyorum. Test ve denemelerde gelince arkadaşlar bana soruyorlar. Hocam topluluk sayı sıfatı ne? Topluluk sayı sıfatı şu örnekte olduğu gibi ız, iz, uz, üz ekini alır. Evet. 300 bebeği olan aile 500 bebeği olmadığı için üzüldü. Evet. 300, 500, 600 neyse bu tip örnekler arkadaşlar. Iz, iz eki alan örnekler sayı sözcükleri ismin önüne geldiğinde ne olur? Topluluk sayı sıfatı olur. Tekrar söylüyorum, şu ana kadar hiç geldiğini hatırlamıyorum değerli gençler. Peki diğer sayfama geçmeden hemen şunu da hatırlatmak istiyorum. Burada bir şeyi unuttum. Bir önceki sayfayı geri getiriyorum.
Demiştim ki çekim eki almazlar demiştim. Bir tane örnek, şu örneği söyleyeyim. Milyonda bir karşımıza çıkar. İşte güzelim günler geride kaldı. Evet, sonradan aklıma geldi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Nasıl günler? Güzelim günler. Bu bir niteleme sıfatıdır. Ama şuradaki im eki iyilik ekidir. Yani isim çekim ekidir. İsim çekim eki almazlar. Böyle milyonda bir istisnası çıkabilir. Bir tane istisna örnek vermiş olduk. Peki tekrar gönderiyoruz bu kağıdımızı yerine arkadaşlar. Evet. Belirtme sıfatlarından sayı sıfatları bu kadar değerli arkadaşlar. Geçiyoruz. İkinci başlığımız neymiş? İşaret sıfatlarıymış sevgili arkadaşlar. İşaret sıfatları. Evet. <clears throat> Değerli arkadaşlar, işaret sıfatlarına bakıyoruz. Evet, şöyle bir düzenleme yapalım. İşaret sıfatları gösterme sıfatı diye de geçiyor. Fakat hiçbir yerde bu ifadeyi ÖSYM kullanmadığı için çok da önemli değil. Ama yine test ve denemelerde karşınıza çıkarsa bilin. İşaret sıfatları hangi, isme sorulan hangi sorusunun cevabıdır değerli arkadaşlar. %99 şu kelimeler çıkar. Bu, şu, o. Bunlar, şunlar, onlar. O tip kelimeleri kesin ekleri eklemiyoruz. Buraya, buna, burada, buradan gibi ekler almıyor. Sadece bu üç kelime bu eklerle karşımıza çıkacak. Yine şu altını çizdiğim kelimeler hiçbir ek almadan ismin önüne gelecekler. Peki hocam hiçbir ek almayacaklarsa, ek alırlarsa bunlar neye dönüşürler? Neye dönüşürler? İşaret zamirine dönüşürler. Bunlar ek almamalıdır. Peki hemen bakıyoruz. Sınavlar için şu kitabı çözmelisin. Hangi kitabı? Şu kitabı. Şu kelimesi işaret sıfatıdır. Öteki kitap daha zordur. Hangi kitap? Öteki kitap. Dolayısıyla şu ve öteki kelimeleri ismin önüne gelip onu işaret ettikleri için işaret sıfatıdır sevgili gençler. İki gün konu çalışırsın. Diğer günlerde soru çözersin. Evet, hangi günlerde? Diğer günlerde. Bu da nedir yine? İşaret sıfatıdır. Evet, bu, şu, o, öteki, beriki, öbür, diğer gibi kelimeler %99,5 karşınıza çıkar. Bu ev, sen olunca bu ev bir ev oluyor. Hangi ev? Bu ev. Nedir yine? İşaret sıfatıdır. Yoldaki işaretler diğer yolu gösteriyor. Yine diğer kelimesi arkadaşlar işaret sıfatıdır. Bir de burada Hangi işaretler? Yoldaki işaretler. Bu da arkadaşlar nedir? Bu da arkadaşlar işaret sıfatıdır. Hocam yukarıda yazmıyor. Yukarıda yazması şart değil diğer dostum. Burada şuna dikkat edin. Bizim burada bir başlığımız var. Ne o da? Sıfat yapan ki. Yukarıdaki örnekte olduğu gibi daki, deki ekiyle karşımıza çıkar genellikle ve eklendiği sözcüğü sıfat yapmışsa işaret sıfatı yapar. Peki hemen şöyle notumuzu devam ettirelim. Sıfat yapan ki ekini alan sözcük yapı bakımından türemiş sıfattır. Bunu yine ileride göreceğiz arkadaşlar. Fakat bugün gördüğümüz sıfatlar içerisinde ise arkadaşlar nedir? Bugün gördüğümüz sıfatlar içerisinde işaret sıfatıdır. Evet, işaret sıfatıdır. %99 daki deki, taki teki şeklinde karşımıza çıkar. Evet, yoldaki işaretler. Evdeki hesap, evdeki hesap, akşamki hesapla aynıydı. Hangi hesap? Evdeki hesap. Hangi hesap? Akşamki hesap. Bakın genellikle daki dekidir. Evdeki. Ama burada daki deki şekli değil. Sadece ki şeklini almış. Akşamki hesap. Sabahki kahvaltı. Sabahki kahvaltı harikaydı. Hangi kahvaltı? Sabahki kahvaltı. Yine D daha eki yok olsun. Hangi sorusuna cevap verdiği için işaret sıfatıdır. İşaret sıfatıdır. İşaret sıfatıdır. Evet. Dolayısıyla bu kelimeler yapı bakımından da türemiştir. Buradaki ki yapım ekidir. İleride göreceğiz. Peki. Altta bir notumuz daha var. İşaret sıfatları nasla çekim eki almazlar. Yukarıda demiştim. İşaret sıfatları çekim eki alırlarsa ne olurlar? İşaret zamiri olurlar. Hemen yukarıdaki örneği, birinci örneği değerlendirelim. Şöyle diyelim. Şu kitabı çöz. Ötekini bana ver. Şu kitabı işaret sıfatıdır. Ötekini belirtme eki almış, yani isim çekim eki almış. Arkadaşlar bu artık nedir? İşaret zamiridir. Yukarıda işaret sıfatıydı. Burada işaret zamiridir. Evet, zamirler konusunda tekrar bunu hatırlarız sevgili gençlik. Geçiyorum.
Evet. Geçiyorum ve geçtim. Belgisiz sıfatlar. Arkadaşlar belgisiz sıfatların öyle aman aman özel bir sorusu yok. Belgisiz sıfatlar ismin önüne gelip onu belirsizlik anlamı içerisinde etkiler. %99 bu kelimeler karşınıza çıkar. Bazı, birkaç, birçok, kimi, tüm, bütün, her, çok, bir takım gibi kelimeler özellikle karşınıza çıkar. Evet, özel bir sorusu yok. İsmi belirsizlik anlamı içerisinde etkileyecek. Evet, hemen okuyorum. Birçok insan, bakın 3 mü, 5 mi, 10 mu belli değil. Belirsizlik. Günde birkaç satır bile okumuyor. Birkaç satır 3 mü, 5 mi, 10 mu belli değil. Birkaç ve birçok belgisiz sıfattır. Peki kimi zaman tüm dertlerimi unutuyorum. Kimi zaman bir şey soramıyorum. Arkadaşlar kimi kelimesini bilmem gerekiyor. Zaman bir cins isimdir. Dolayısıyla belgisiz sıfat oluşturmuştur kimi kelimesi. Tüm dertlerimi düşünüyorum. Bazı arkadaşlar hocam dertlerin tamamını kastediyor işte. Ama kaç tane? 3 mü, 5 mi, 50 mi, 100 mü? Oradaki tüm kelimesi yine belgisiz sıfattır. 3-5 gün içinde bazı konuları bitiririm. Bazı konular belgisiz sıfattır. Yine az çok bunları arkadaşlar gerekirse ezberleyeceğiz. 3-5 gün. Bakın 3 mü 5 mi belli değil. 3-5 gün. Ortalama bir şey söylüyor. Belgisiz sıfattır. Hatta bazı kaynaklarda ben bunu denemelerde belgisiz sayı sıfatı diye gördüm. Ama ÖSYM hiç belgisiz sayı sıfatı diye bir şey sormadı. Çoğu zaman fazla su içmiyoruz. Yine çoğu zaman, kimi zaman örneğinde olduğu gibi belgisiz sıfattır. Fazla su, az su, çok su yine arkadaşlar belgisiz sıfattır. Notumuz var. Pardon, nota geçmeden. Az sadaka. Sadakanın miktarı belli değil, belirsizlik var. Çok bela, yine bir belirsizlik var. Az ve çok kelimeleri yine belgisiz sıfattır. Bu kelimeler çoğu zaman karşımıza miktar zarfı olarak çıkar ama fiilin önüne geldiğinde, şu anda ismin önüne geldiğinde bunlar belgisiz sıfattır arkadaşlar. Peki notumuz var. Notumuz neyle alakalı? Notumuz değerli arkadaşlar bir sözcüğüyle alakalı. Bir sözcüğü kesinlik bildirirse asıl sayı sıfatıdır. 2 defter, bir kitap aldım. Kaç defter, kaç kitap? Bir. Buradaki bir asıl sayı sıfatıdır çünkü bir tane demek istiyor. Bir gün ansızın çekip gidebilirim. Herhangi bir gün demek istediği için belgisiz sıfattır.
Evet, herhangi bir anlamı varsa belgisiz sıfat, iki defter bir kitap örneğinde olduğu gibi kesinlik bildiriyorsa asıl sayı sıfatıdır. Sen olunca bu ev bir ev oluyor. Tek ev. Yine arkadaşlar burada da bir ev oluyor. Birlik içinde bir ev demek istediği için niteleme sıfatı olarak kabul edebiliriz arkadaşlar. Bunu bir yerde görmüştüm. Güzel bir örnek. Orada mesela sayı sıfat olarak almış. Ama bu bir tane ev mi demek istiyor yoksa birlik içindeki bir ev, birlik beraberlik içindeki bir ev mi demek istiyor? Niteleme sıfatı demek daha doğru olur. Peki son olarak soru sıfatları. Arkadaşlar soru kelimesi ismin önüne gelecek. Hatırlayın sayı sıfatlarındaki sorularımız vardı. Kaçıncı? Okuduğun bu roman kaçıncı romanın? Şimdi eğer bu cümlede şurada atıyorum şu yazsaydı, şu kelime yazsaydı, üçüncü roman sıra sayı sıfat olacaktı. Bunu bulduran kelime cümleye girdiği zaman ne oluyor? Soru sıfat oluyor. Kaç yıl geçti okulu bitireli? Kaç yıl asıl sayı sıfatını buldurur. Ama kendisi cümleye girdiği zaman soru sıfatı olur. Eğer deseydim ki burada 5 yıl oldu. Cevap ne olacak? Asıl sayı sıfatı kendisi arkadaşlar ne olacak? Soru sıfatı. Oraya ne gün gidiyoruz? Bakın demek ki soru sıfatının da cevabı genellikle sıfattır. Oraya ne gün gidiyoruz? Bakın neye dikkat edin. Oraya şu gün gidelim. Oraya salı günü gidelim. Bakın şu işaret sıfat olur, salı kelimesi isim olur. Demek ki soru sıfatların cevabı genellikle sıfat ama bazen böyle isimler karşımıza çıkabilir. Hangi soru senin uykularını kaçırdı dostum? Hangi soru? Bakın ek yok. Ek yok, ek yok. Yapım eki bu. Çekim eki yok arkadaşlar ve ismin önüne gelmiş. Hangi çılgın? Hangi soru? Arkadaşlar nedir bu bir? Soru sıfatıdır. Neredeki evden evden söz ediyorsun? Cevap verelim. İşte şuradaki evden. İşte Konya'daki evden. Dakideki. Dakideki alan neydi? İşaret sıfatıydı. O zaman bu işaret sıfatını buldurduğuna göre kendisi ne olur? Soru sıfatı olur. Peki burada bir notumuz var arkadaşlar.
Şimdi burada şuna dikkat edelim. Mesela şu örnekten bir tanesi şundan bahsedeyim. Kaç yıl geçti okulu bitireli? Burada soru sıfatı, soru anlamı soru sıfatıyla sağlanıyor. Soru anlamı soru sıfatıyla sağlanıyor. Soru anlamı ne demek? Şu soru işaretinin sebebi bu sıfat demek. Peki ben bu örneği şöyle yazsam değerli gençler. Evet, bu örneği şöyle yazsam. Ne diyelim? Kaç yıl geçti okulu bitireli? Şöyle diyelim. Kaç yılın geçtiğini biliyor musun? Evet. Kaç yılın geçtiğini biliyor musun? Arkadaşlar burada kaç yıl soru sıfatıdır. Evet, soru sıfatı var bu cümlede. Fakat aşağıdakilerden hangisi de soru anlamı sıfatla sağlanmıştır dese bu cevap bu olmaz. Çünkü soru anlamı şu soru işaretinin sebebi olan kelimeyi soruyor bana. Soru işaretinin sebebi olan kelime mı, mi, mu, mü soru edatıdır. Evet, dikkat edin. Şuradaki örneklerde soru anlamı sıfatla sağlanmıştır. Bu kırmızı kalemle yazdığım örnekte soru sıfatı vardır ama soru anlamı edatla sağlanmıştır. Bakın şurayı çıkarsam, şuradan kessem kaç yılın geçtiğini biliyor. Soru anlamı ne oldu? Ortadan kalktı. Evet, soru anlamı ortadan kalktı değerli arkadaşlar. Evet sevgili gençler, bugünlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum arkadaşlar.